Gel lan buraya hey. Ananı sikeyim, yanlışlıkla uçtum amına koyayım. Aa!
Aa!
Sesin çıkmadı amına. Ha sesin çıkmadı ya, götünü sikeyim. Aa!
Ananı sikeyim.
Ya götünü sikeyim ya. Harbiden korktun herhalde amına, uçtum bir anda. Oğlum bir efekt vermişim, görmen lazım ha. Geride dur, geride dur. Sıkma kafama amına koyayım, dur.
Sen benim hiç olmadığım çocuğumsun. Yani <laughs> kes burayı kes amına koyayım kes.
Hayırdır oğlum? Ne yapıyorsun kanka?
Tamam sen bir git bak ben hemen geliyorum. Evet. Sen benim hiç sahip olamadığım çocuğum olacaksın.
Şimdi hastaneye gideyim. Ya uçtum gittim amına koyayım.
Sen benim hiç sahip... Gel lan buraya bir gel amına koyayım.
Ya oğlum onu söyleme, siktir et ya.
Replik söyleyeceğiz.
Lan şerefsiz!
Lan!
Sen benim abimi nasıl öldürürsün lan?
Ay ben bir şey yapmadım.
Oğlum az önceki abi sendin zaten, gerizekalı.
Ben.
Üstünü bir şey giyseydin bari.